Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra sizlerle bugün birlikteyim. Evet, merhaba diyorum ve bugün kendi yaptığım bakım ürünlerini sizlere göstermek istiyorum. Ben zaten arkadaşlar çok şey yapmadım da 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yapmışım ama arkadaşlar bunlar iki çeşit. Şimdi bende 4 tane lip balm var. Zaten lip balm var. Böyle renkleri değişik falan, böyle dudakta verdiği şeyler değişik. O yüzden puanlayacağım. Bir de yüz temizleme suyu yaptım kendim arkadaşlar. Zaten bunları nasıl yaptığımı söyleyeceğim. Ama video çekemem zaten. Çekerim bir gün ama bunlar bittikten sonra çekerim zaten arkadaşlar. Evet, neden yok oldum? Zaten arkadaşlar böyle. Ben böyle videolar çekiyorum. Çok videolarım var biliyorsunuz. Gerçekten çok videolarım arkadaşlar. 46 falan, bunlar çok değil mi yani? Zaten çok video çektim ben. Benim abonem 14. Like'lar hiç yok. Görüntüleme 200 falan yani arkadaşlar. Bu kadar az beklemezdim. Bazılarına görüntüleme yok videolarımın. Bazılarında 9 görüntüleme. Bazılarında 5 görüntüleme. Bunlar ne arkadaşlar yani? 300 görüntüleme olsun, 200 olsun, like'lar 100 olsun. En azından 30 olsun diyorum. Yani o yüzden ben bıraktım. Zaten kendimi bıraktığımı düşündüm arkadaşlar. Ama artık yine yeniden geldim. Ara ara video çekeceğim artık. Hep çekmeyeceğim. Büyüyene kadar da sık sık video çekmeyeceğim arkadaşlar. Yani arkadaşlar ben YouTube'a katılalı 2 yıl oldu. Neden hala büyümüyorum hiç bilmiyorum. Tamam, o zaman geçelim arkadaşlar. Çok konuştum gerçekten. Şimdi ben pamuk aldım. Zaten bunları silmeliyim. Şey yapmalıyım. İlk önce arkadaşlar şunu göstermek istiyorum. Kolonya şişesine böyle yaptım. Şimdi ben bunun yapılışını söyleyeyim. Zaten çok bir şey değil arkadaşlar. Su koydum. Şöyle falan koydum suyu. Sonra krem koydum. Ay. Şöyle bu krem bitti. Küçücük. İçinde birazcık vardı. Onları bitirdim, böyle sıkıp sıkıp aldım vallahi. Hiçbir şey yok içinde. Neden hala duruyor bilmiyorum. <laughs> Krem ve su çalkaladım sonra. Arkadaşlar far da koyabilirsiniz yani far renklendirmek için. Ben pembe koydum ama hiç gözükmüyor yani arkadaşlar. Çok koymak istemedim yani. Pembeyi bitirdim. Doluydu. Bitirdim yani.
O zaman bunu deneyeceğiz ve puanlayacağız. Önce pamuk alıyorum. Pamuğa bunu sıkıp yüzümü böyle temizleyeceğim. Gerçekten şu an şeyim arkadaşlar, bir meraklıyım. Çünkü yüzüm kirse ay utanırım. Hadi. Bunu çok sıkıyoruz arkadaşlar. Çünkü suyu çok, kremi az yani o yüzden. Bu ne lan? Kir çıktı mı? Arkadaşlar farın rengi. <laughs> Bakın ya. Farın rengin böyle olacağını düşünmemiştim. Aa, ben buna mavi koymuştum farı aslında. Ben size yanlış söylemişim. O yüzden mavi de başka gözüküyor. Siliyorum yüzümü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim yüzümün kiri değil. Çünkü bunu sıktığımda olmuştu. Arkadaşlar gerçekten bunu yaptıktan sonra yüzünüzde bir hafiflik hissediyorsunuz. Bunu krem yerine de böyle sadece sıkabilirsiniz zaten. Siz içine kokulandırmak için parfüm falan koyduysanız zarar olmaz ama böyle yüzünüzü sıktığınızda gözünüze girebilir. O yüzden parfüm koyduğunuzda sadece böyle yapın yani. Yoksa da koymayın zaten. Çok da kir yokmuş da bu. Oha varmış. Arkadaşlar bunların hepsi de benim yüzümün kiri değil. Gördüğünüz gibi bundan. Evet. Aralarında mavi far görünüyordu. Arkadaşlar. Telefonun şarjını baktım çünkü az da şarj, o yüzden. İyice temizliyorum. Arkadaşlar tamam. Yüzünüzü temizletiyor. Yumuşacık da yapıyor zaten. Krem olduğu için. Ve hafif de sürülüyor krem arkadaşlar. O yüzden buna kaç puan verebilirim? Düşünüyorum da şu an. Kaç verebilirim acaba diye. Şu an pek düşünemiyorum arkadaşlar. Mesela kaç versem yani. Kaç puan versem buna. Altındaki farın rengini görün ben. Böyle bir far mı koymuştum bunu arkadaşlar? Aa, ben hiç hatırlamıyorum. Sarı koymuşum, pembe, mavi koymuşum. Bu üç renk ne zaman koydum ben arkadaşlar? Bakın yani görünüyordur. En çok mavi sarı görünüyor. Bakın aralarında. Şimdi çalkalayacağım.
Arkadaşlar buna kaç verebilirim? 10 üzerinden 6 veriyorum. Çünkü o kadar iyi değil zaten ama böyle böyle yani. Tamam, şimdi lip balmların hepsini direkt şöyle göstereceğim. Arkadaşlar böyle kaplarda yaptım. Bir de böyle kaplarda yaptım arkadaşlar. Lol. Bunları ben ilk yapmıştım. Bunları sonrasında yapmıştım. Hatta bunu 2 gün önce yapmıştım arkadaşlar. Şimdi önce hangisini sürebilirim acaba? Şunu süreyim. Şöyle. Bunu gerçekten seviyorum arkadaşlar. İçinde parlak da var ya. O yüzden çok seviyorum ama bitmek üzere. Arkadaşlar şu anda ya. Arkadaşlar şu anda bir de şeyin kameradan bakıyorum. Telefonun kamerasından. Bir durun, ben kendim aynadan bakacağım. Arkadaşlar bu şu an kamerada hiç gözükmüyor diyebilirim ama aynadan baktım çok güzelmiş. Bakın birazcık görünüyor kamerada da. Bence gayet güzel yani. Arkadaşlar şuraya da şey olmuş. Bakın. Parlak. Arkadaşlar gayet güzel. Kaç verebilirim yani? Ay. Sizce kaç verebilirim? Ayrıca kamerayı bir eskisi gibi doğru koyamadım arkadaşlar. Bu gayet güzel. Gayet güzel ama parlaklıkları az geldiği için 10 üzerinden 8 verebilirim arkadaşlar. Bu şeyleri içindeki simleri az geldiği için 10 üzerinden 8. Ve de ne diyebilirim? <laughs> Başka kusur yok. Ben şimdi bunu sileceğim. Ay, pamuk yapıştı ağzıma. Arkadaşlar bu şey gibi ne, daha çok ruj koymuşum buna. Zaten rujun rengini elimi sileyim. Zaten buna rujun rengi başka arkadaşlar. Kıpkırmızı ruj koymuştum. O yüzden arkadaşlar <laughs> bu ne ya? Rengi de şey olmuş o yüzden. Çok kötü mü ya bu?
Aynadan baksam mı kendime? Çünkü kamerada o kadar net olmadığı için rengi falan. Nasıl arkadaşlar? Yani o kadar da renk vermedi gibi. Bir bakayım. Arkadaşlar bu da şey, birazcık pembelik olmuş burada da. Yani bunu diğerinden daha sevdim diyebilirim çünkü diğerinde hiç renk vermiyordu. Sadece parlatıyordu arkadaşlar. O yüzden zaten bunda da sim azdı. O yüzden sim çok gelmemesi normal. Aa, çokmuş. Bakın. Hakkını yemeyelim. 10 üzerinden 9 vereyim diyorum. Tamam, şimdi bunlara geçelim. Bunlar gerçekten arasından bu ikisinden de daha çok seviyorum arkadaşlar. Dilime pamuk yapıştı. Önce şunu deneyeceğim. Bu gayet bol içi. Kapağını da şey olmuş. Bu o kadar değil. Yanıma ayna almalıydım. Alayım şu ayna. Neden önce aklıma gelmedi hiç bilmiyorum. Şöyle. <laughs> Telefonum görünüyor orada da. Arkadaşlar bu aslında renk vermiyor. Sadece dudağı şey yapmak için de bu. Zaten içine sadece vazelin ve çok açık renkli ruj koymuştum arkadaşlar bunun. O yüzden arkadaşlar bunda hiç renk vermiyor. Parlaklık orta derece arkadaşlar. O yüzden buna 10 üzerinden 4 veriyorum arkadaşlar. Sadece dudağınız kuruduğunda sade bir lip balm olarak kullanıyorum artık. Güzelmiş. Yani şimdi bunu deneyeceğim. <laughs> Yine de girdi. Arkadaşlar bunun içine çok derecede pembe far koydum. Ve de çok güzel rujlar vardı. O rujlar far paletinin içindeydi arkadaşlar. O rujları kullanmadığım için bunun içine koydum. O yüzden çok da güzel oldu. Lipstick gibi. Durun ya, sürdüğüm için renk gelmedi.
Arkadaşlar kamerada zaten hiç görünmüyor. Ama gayet güzel ve ben aralarından en sevdiğim bu oldu diyebilirim gerçekten. Arkadaşlar o farı size bir göstereyim. Nerede koydum acaba farı? <laughs> Şu an hatırlamıyorum arkadaşlar. Tamam. Video çok uzun olmasın diye kapatayım birazdan. Arkadaşlar hepsi gerçekten çok güzeldi de en sevdiğim şu oldu. Hemen yanımda çekmece böyle alıyorum koyuyorum alıyorum koyuyorum. Şunları da hemen koyuyorum. Ay. Tamam. Evet arkadaşlar, videomu sonuna kadar izlediyseniz herkese çok teşekkür ederim. Videomu lütfen beğenin. <laughs> Öyle hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm. Hoşçakalın.